Rabbim nasip ederse bu akşam mektubattan iki tane kısa mektup okuyacağım kardeşler. Mektupların hülasası anne baba hakkı ama anne baba hakkından daha öte Allah hakkı. Biliyorsunuz anne baba hakkı İslam'da çok özeldir, çok önemlidir. Ama ondan daha üstün bir hak var. Nedir o? Peygamber hakkı. Ondan daha üstün nedir? İlahi, yaratıcının hakkı. Bu insanlar kendi kendine olmadı. Bir random bir kozmik bir patlama sonucu kendi kendine tesadüfi oluşmadı. Ahmak ateistlerin ve agnostisistlerin uydurmaları gibi değil bu iş yani. Kendi kendine oluşan bir şey yok. Hiçbir şey kendi kendine oluşmadı. Cebindeki cep telefonunun bile kendi kendine oluşabildiğine ihtimal vermeyen adam, kainatın kendi kendine, insanın kendi kendine tesadüfi olarak oluştuğunu iddia edebiliyor. Bu zeka seviyesinin çok aşağılarda süründüğünü işaret eder. Dolayısıyla peygamber hakkı ondan daha üstünü yaratıcının hakkı. Seni yaratan bir zat var. Sana hiçbir insanın yapamayacağı kompleks bir yapı verdi, bir beden ve bu bedeni hareket ettiren ruh, enerji, kan, can, sana bunu bahşetti Allah Teala. Şimdi bunun hakkı herkesin, bütün insanların hakkından daha üstündür. Mektupların hülasası budur kardeşler. Bunları biraz açıklamaya çalışacağım. Peşinden de gündemi biraz değerlendireceğiz ve kapatacağız inşallah. İmam şöyle diyor. Kıymetli mektubunuz geldi. Buraya gelemediğinizin sebebini yazıyorsunuz. Doğrudur. Şimdiye kadar yaptığınızdan daha da çok yapınız. Lazım olan hizmeti tam yapamadığınızı düşününüz. Şimdi İmam birilerini sohbetine davet ediyor. Sohbet demek Muhammed Aleyhisselam'ın en kuvvetli sünneti demektir. Bakın bütün sünnetlerini düşünün. Binlerce sünneti var. Bu sünnetler içinde Peygamberimiz Aleyhisselam'ın en güçlü, en kuvvetli, en sağlam sünneti hangisidir? Sohbet. Sahabelerine sohbet etmediği, ilim öğretmediği bir gün yok Peygamberimiz. Bir gün bile yok. Her gün sahabelerle beraber namaz kılıyor. Namazdan sonra 3-5 dakika ilim öğretiyor, bir şeyler anlatıyor. Her sabah namazından sonra adeti. Gece rüyasında bir şey gören var mı? Peygamberimiz Aleyhisselam soruyor. Farklı bir rüya, önemli bir rüya gören birisi oldu mu Peygamberimize rüyasını anlatıyor. Efendimiz Aleyhisselam da rüyasını tabir ediyor. Ve oradan bir konu açıyor, bir sohbet açıyor. İnsanlığın iyiliğine, dünyanın iyiliğine, bütün canlıların iyiliğine ne gerekiyorsa Allah'ın peygamberi, seçilmiş kişi bunu sahabesine, talebelerine anlatıyor. Şimdi İmam Rabbani de uzaktaki bir kişiyi nereye davet ediyor? İlim meclisine, sohbete davet ediyor. O kişi de bazı bahaneler ortaya koyuyor. Sohbete gelmemek adına bahaneler ortaya koyuyor. İmam diyor ki bir şey daha çok çalışman lazım. Sıkıntıları, zorlukları aşabilmek için daha çok çalışman lazım.
Dünyevi sıkıntıları aşmak için nasıl daha çok çalışıyorsun? Maneviyatını engelleyen, Allah'a daha güzel bir kulluk yapabilmen adına önüne set çeken dünyevi engelleri de bu şekilde hızlı bir şekilde önünden atman gerekiyor. Ki yaratılış gayene hizmet edesin. Senin yaratılış gayen yemek, içmek, yatmak değil. Bunu hayvan yapıyor. Hayvandan bir farkını ortaya koyman lazım. Yemek, içmek, yatmak yaşamak için gerekli olan şeyler. Benim hayvandan farkım ne? Hayvandan farkım Allah bana şuur verdi, irade verdi, zeka verdi. Bir şeyleri seçebiliyorum. Doğruyu yanlıştan ayırt edebiliyorum. Hayvanda bu yoktur. Nefsine o an ne lezzet geliyorsa onu yerine getirir. İnsan böyle değildir. İnsan Allah Teala'nın kendisine verdiği nefs denen bu savunma, bu düşmanı, kendisini cehenneme götürmek isteyen bu dinsizi, bu kafiri Müslüman etmek, terbiye etmek yapamıyorsa, Müslüman edemiyorsa en azından yormak ile mükelleftir. Arkadaşlar, bu düşmandan kaçabilir miyiz? Hayatımızın sonuna kadar şeytan ve nefs denen bu düşmanlardan kaçamayacağız. Bunlar hep bizimle beraber. Nefs iç düşman FETÖ gibi. Şeytan dış düşman İsrail gibi, Amerika gibi. İç düşman daha tehlikelidir. Bizim gibi görünür kardeşler. İsteğin, muradın sanki seninmiş gibi düşünüyorsun ama nefsinden geliyor. O seni bir şeylere alıştırmak istiyor. Uyuşturucu, içki, kumar, zina, fuhuş, yalan dolan, gıybet. Nefsin bunlara alışman için sana baskı yapıyor. İlmi kimden alıyor? Üstadı şeytandan. Bilgiyi üstadından alır, şeytandan alır. Şimdi bu iki düşmandan kurtulamayacağız. Hayatımızın sonuna kadar bunlarla beraber yaşamak zorundayız. Ya hükmü, iradeyi, yönetimi onlara vereceğiz. Ya da diyeceğiz ki siz benim kölemsiniz. Ey şeytan, ey nefs. Benim yönlendirmemle yaşamak zorundasınız. Ben ne istiyorsam ona göre hareket edeceksiniz. Seçim bizde kardeşler. Eğer aklımızı ilimle, Kur'an ve sünnetle mücehhez ettiysek, güçlendirdiysek nefsimizi ve şeytanımızı zayıflatabiliriz. Bak, Müslüman yapamazsın. Zayıflatabilirsin. Onlar iman etmezler. Ama zayıflarsa çok kolay bir şekilde ibadetlerini yaparsın. Çok kolay bir şekilde insanlarla iyi geçinirsin. Psikolojin çok güçlü olur. Huzurlu, mutlu, fesferah bir hayat sürersin. İradeyi, yönetimi onlara verirsen berbat, pislik içinde bir hayat sürersin kardeşim. Seçim senin.